Lan. Gel lan buraya. Gitti abi. Tamam abi çok güzel. Abi biraz yavaş sıkın. Yavaş sıkın abi, hemen şunları al. Al abi şöyle. Of of al bak. Aha. Vallahi beleş git. Hocam bayağı adam var. on sekiz kişi var, çok iyi. Ee, gel hadi. Gel gel. Sesini aldım senin, gel bakayım. Bu da gitti abi. Arkadaş. Ne yapacağım ya? Vallahi kaskım yok arkadaşlar. Tek yerim. Lan kay kay aşağı kay. He. Abi ver bir kanca. Ya M dört verdi. Neyse bu da M dördün var geçer lan. Bu da bayıldı. Allah zıplama şap dedim. Hadi çık. Bu da baygın. Çekim abi seni direkt çalmasınlar. Orada galiba bir kişi kaldı. Abi ama yakında beni vurabilir ya. Kaskım yok. Şu şuradan bir yerden bir kask alsam sıkıntı olur mu sizin için? Kardeşim. Bence olmaz abi hemen. Şurada bir yere kask vardır ya. Hadi oğlum kask. Ver kask, ver kask, ver kask. Vallahi iki kask buldum abi. Bunlara doğru gidiyorum ben. Gelin abi bura. Oo kaldırmış bile. Geliyorum la. Oo la oğlum. Ne yapıyor la? Aha vallahi kancayı aldım sonunda yarabbim ya. Abi bu adam sağa açılıyor, hayırdır? Nereye giden kardeş? Çekerim seni. Aha adam mı lan o? Adam altında abi. Lan. Ya oğlum çantayla molotofmuş ya. Şu altıma var ama kesin de. Kral bak gelirim. Oynayalım lan. Gel lan. Oy. İyi vurdum valla. Çekelim abi seni. Çök abi lootları. Çök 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 çök. Abi şu yedi altmış kere at. Sis lazım. Bundan silah varsa Thompson değiştireceğim abi. Oo M yirmi dört var abi. M yirmi dört alalım şimdilik. Lan lan hayır ya. İntikam almaya geri geldim. Hadi bakayım. Gelin la. Abi adamlar altında olması lazım. Buradan çatıştılar da demin. Hadi krallar. Oy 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 kuzum oy kuzum bu tabak. Oy oy oy. Ama U M P'yi bırakmadım abi. U M P kraldır.
Zaten onu yeter. Canlı fight. Bu baygın abi. Bunlara oynayacağım. Galiba bunlar bitti. Bunlar birbirlerini baydı. Kardeş selamünaleyküm. Sen mi çekeyim abi, sen benim kimsin? Ne var kuzun mutunda? Oh oy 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 oy, bir şey de yokmuş ya, ne yapak? Şu diğerini çekelim abi de beleşkil vallahi severiz. Diğerini çekelim, tamam. Abi nasıl nereye çıktınız? Hocam etrafımı sarıyorlar. Gelme lan. Vallahi kalabalıklar. Lan hayır, öldüm ya. Hadi barrel nedir, nasıl kullanılır? Bu gitti. Çektim abi seni. Bak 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 nereye atmış bak. Abi diğeri de kayada. Hayır, sana bir bomba yakışır bence. Sen şu bombayı uçup bayım. Tamam, bunlar da öldü abi. Net öldü bu arada. Lan nasıl? Bunu çekek de sıkıntı yaratmasın sonra bize. Abi bu adam nasıl ölmedi ya? Kardeş bir de başka bir açıdan yiyelim. Bir de buradan atayım bombayı sana. Hop kafana. Bu sefer öldün. Abi imkansız ya, ölmesi lazım adamın. O adam o kayada abi. Böyle olmayacak abi. Bak be sisliyor. Hayır ben sen bir Hakan uçayım be. Bak bak. Uçtum abi bak. Bir de o ağaca geçti Allah'ım ya. Kardeş selamünaleyküm. Yalnız artık arkandayım. Bak hele bak hele. Ev kalıyor. Ah be. Bu gitti. Ne yapan lan sen burada? He? Gel çekelim abi ya. Yapacak bir şey yok. Aha. Bu gitti baygın. Hop yemedi. Hop gene yemedi. Hop. Lan artık ye ya, ağaca duvara çarptı. Lan gene vuramadım. Hadi kardeş. Aha. Hop. Evet ya. O da gitti. Abim sakin ol, tamam. Abi şuraya geçtim ama. Aha vallahi çektim kili. Orada galiba iki kişi kaldı. Kaldırdı baygını ya. Evet, oğlum sakin ol be. Bir pik getirmedi adam. Ya nereye attım onu ben ya? Molotov boşa gitti vallahi. Kral sakin ol.
Hadi bakayım. O ne lan? Oğlum. Nereye uçuyorsun lan sen? Allah, solda iki kişi var. Öylece. Abi şunu bir başsam. Allah. Arkadaş bir yanda ya. Aa, ne oldu? Bunu çektik abi, çok güzel. Abi burayı sisleyeceğim. Çok sıkıntı yerde kaldım vallahi. Hocam bomba atma. Lan nasıl girdim, kulübenin içindeyim ya. Saçmalık arkadaşlar, bu ne? Dön abi şu yani, dön. He hadi. Hocam dur hala. Burayı sisle. Lan oğlum bir dur ya. İki dakika pik ettirmedi ya. Dön şu, dön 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 dön. Abi bu nedir ya? Abi şuna döneyim. Hayır lütfen yanıma uçma. Oğlum gelme işte ya. Abi çok fena sıkıntı yerde kaldım şu an. Allah'ım sağlara adam var.